Hepinize selamlar arkadaşlar. ETS2'de bugün hurda kartal topluyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aracımız bu şekilde geldi bizlere. Bayağı bir arabayı dağıtmışlar. Biz de sanayiye geldik. Aracı güzelce modifiye edip toplayacağız arkadaşlar. Fazla basmayalım aracı, değil mi? Çok basık olmasın. Basık yeterli. Şöyle var, böyle var. Bir de yere yapışık var. Yere yapışık da vurur diye ben çok fazla basmak istemiyorum arabayı. O yüzden böyle kalsın. Yüksek torpido ve alçak torpido var. Yüksek torpido olsun abi. Rengimizi nasıl bir şey yapalım? Rengimizi, kartalımızın nasıl bir şey yapsak abi, rengi şöyle sarı mı yapsak ya? Bunların renkleri bazen böyle eski, karar veremedim. Rengi en son geleceğim arkadaşlar. Önce parçalarımızı takalım. Görmüş olduğunuz gibi araca takabileceğimiz bir sürü parça var. Cadillac etiket parçaları, ince yanak lastik, kalın yanak lastik falan. İnce yanak takıp bir Vossen yapıştıralım arabaya. Ya da bakalım, daha bir sürü jant var. Şunlara da birazcık göz gezdirelim. AC Type, Alpina. Daha önce taktığım şeylerden takmak istemiyorum şu anda, o yüzden bakıyorum. BBS takıyoruz arkadaşlar. Bugün Jant Usta'nın istediği olsun. Jant Usta kardeşim bu videoyu ne zaman izler bilmiyorum ama o benim izlemediği videoları izlediği için şu anda çok izleyeceği video var. Arka tarafa birini koymayalım bu sefer. Hep birilerini koyuyordum. Bu sefer koymuyorum arkadaşlar. Çıta, çıta, ince çıta olsun arkadaşlar. Şöyle. Varsayılan kapak var. Aracın rengi de şu anda değişik duruyor ha. Hoş geldi aslında gözüme. Şunlara bakar mısınız? Eklentiler dolu dolu. Anten takmayacağım. Özel boyalı var. Boyasız var. Boyasız olan dursun şimdilik. Boyasız dursun. Bunların hepsine sonra geleceğiz. Arkada Tofaş yazsın. Plaka çok önemli değil plakamız. 5 vites arka tarafta Kartal SLX 2.0 IE yazsın. EA Games. Modifiye kısmında biliyorsunuz ki ben seviyorum modifiye kısmını. SLX stoplar var, bir de bunlar var. Bu çok daha güzel duruyor bence, bilmiyorum. Şu anlık gözüme bu güzel geldi. Çok fazla yer kapladığı için onu takmayacağım. Jolizi de görüntüyü bozuyor. Bunu da takmayacağım. Bugün tamamen kendi keyfime göre yapıyorum. O beni de takmıyorum arkadaşlar. Arka tamponu bu şekilde yapıyorum. Şurada bir difüzör mü var sanki? Ben abartı var. Abartı egzoz tabii ki de Tofaş'ımızda. Çeki demirine gerek var mı? Yok tabii ki. Çeki demirini çıkarttık. Sonra bakalım araca daha neler ekleyebiliriz. Kromlar var. Bir de krom artı siyah. Kapılar siyah olsun. Kolları yani en azından. Şöyle Amerikan parklar ve AMG'ler var. Amerikanları takalım arkadaşlar. Açık kaput var, kapalı kaput var. Tabii ki de kaputu açık bırakmayacağız arkadaşlar. Yani o kadar da değil. Ön tarafa AA ve AC, bunlar kırmızı gözüküyor sanırım. Tekstür hatalı. Farları şimdi mercekli yapacağız tabii ki. Farlarımız mercekli olacak. Ama of, çok fazla far seçeneği var. Ne yapsam ne yapsam. Şunlara bakar mısın? Şunu takabilirim bak, bu hoş duruyor.
O çift farlı yeni mercekli diyorsun. Bunları da takabiliriz. Ama bu da güzel duruyor. Bence bunları takalım abi. Böyle biraz daha havalı oldu. Tofaş logo siyah olsun. Bunlar ne? Izgara kısmı, ızgara kısmı. Panjurumuz siyah artı boyalı var mı? Siyah artı boyalı. Çok fazla bakamıyorum da abi. O kadar çok eklenti var ki modda harbiden emek var aşırı derecede ve çok güzel abi. Ellerine emeklerine sağlık. Ne kadar kişinin emeği varsa hepsinin tek tek ellerine emeklerine sağlık. Çok güzel olmuş mod. Hellalar bildiğiniz üzere şu sisleri kapattığı için bunları takmayacağım arkadaşlar. Bu sefer sisleri kapatmak istemiyorum. Ön ekimizi de takıyoruz. Abi bir şey diyeyim mi? Ya harbi diyorum çok güzel ya. Bayağı bir bitirdik herhalde şu anda bütün eklentilerimizi taktığımızı düşünüyorum ben. İnşallah bir şey kaçırmamışızdır. Aracın rengine şimdi gelelim arkadaşlar. Aracımızın rengi bu elde kalabilir ya falan diyormuşum. Böyle bir mavimsi bir şeyler yapalım arabaya, ne dersiniz? Bence fena durmadı gibi, içerideki koltuklarla da uyumlu oldu. Tam böyle eski usul bir araba oldu la harbiden. Hoş durdu ha. Bu içerideki şey duruyor mu acaba hala? Arabayı çalıştırdığımızda navigasyon dışarıya çıkıyordu. Acaba o hala çalışıyor mu onu merak ediyorum. Şu anlık modifiyemizin sonuna geldik. Aracımızı topladık arkadaşlar. Şimdi yola çıkacağız. Evet, hurda aracımızı topladık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bence efsane oldu. Şu farlar neden böyle biraz daha karartmalı o tarafta onu bilmiyorum ama bence manyak bir şey oldu arkadaşlar. Aşırı güzel oldu. Hani belki de bu zamana kadar yaptıklarımdan en düzgünü olabilir bu araba. Ama tabii ki de gene tercih meselesi, zevk meselesi. Önceki yaptıklarımı da beğenenler çıkabilir aranızda. Oha, arabada bu kadar fizik var mıydı ya? Hiç hatırlamıyorum ha. Bu arada devam ediyor bu olay. Bakın şimdi bak. Bu arada fizik eklenmiş abi arabaya. Çok güzel fizik var. Şu olayı gördünüz mü? Çok güzel değil mi? Benim aşırı hoşuma gidiyor. Araçta baya baya fizik var arkadaşlar ve cam açmalarımız da çalışmakta. Bu gayet güzel bir özellik. Biz 20'a girdik baya. Baya 20'a girdik ha. Evet, cam açmalarımız çalışmakta arkadaşlar. Şimdi fizik kısmı baya değişmiş arabada. Oğlum biz emniyet kemeri takmıyoruz mu? Baya öne gidiyoruz ama. Camları kapatalım. Aracın sesi de gayet güzel. Korna da var. Yansımalar, camdaki yansımalar dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama aşırı derecede camda bir yansıma var. Ve frene dokunduğum anda öne gidiyor. Çok hoş olmuş, bilmiyorum. Hoşuma gitti şu anda mod acayip. Az bir şey kendimizi geri çekersek belki. Şöyle biraz daha geri çekersek. Evet, şimdi biraz daha güzel bir görüntü sahibiyiz arkadaşlar. Araçta çok güzel fizik var ama. Harbiden 10 numara fizikler var arabada. Ben şu anda aşırı keyif alıyorum bununla oynarken. Kaçta gidiyoruz? 148, 149. Göstergeler de doğru çalışıyor buradaki. Vallahi 10 numara.
10 numara araç topladık arkadaşlar. Hurda olarak aldık. İlk hali son hali artık karşılaştırırsınız yani, mükemmel bir şey çıkarttık. Bir de makasa girersek tadından yenmez. Ulan giremedik. Az daha ileride zorlarız makasları arkadaşlar. 160'da gidiyoruz şu anda. Öndekine zor yetişiyoruz 160'da ya. Neden böyle? Bu trafik bu kadar hızlı akıyor muydu ya oyunda? Allah! Çok tatlı geçmedik mi? Yağ gibi geçtik aradan ha. Geliyorum, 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 geliyorum. Oy, çok güzeldi. Yine geçtik. Güzel mod olmuş var ya. Ya abi yapıyorlar ya. Bizim bu Türkler mod konusunda efsane ya. Camlar biraz fazla parlatılmış gibi. Onun dışında çok böyle büyük bir şey yok yani. Sıkıntısı yok modun. Göstergeler bile çok parlıyor ama yolu nasıl gösteriyor ben onu anlamış değilim. Göstergelerde yol gözüküyor. Yansıma benim önceden bu kadar açık değildi ya. Belki de ben fark edemiyordum ha. Şu anda benim yansımalarda biraz daha açık olduğu için eski ayarlarıma göre. Belki de ben daha yeni fark ediyorum. Bunlar belki de hep böyleydi. Emin değilim yani. Aracı nasıl topladık arkadaşlar? Yorumlarınızı alalım. Bence gayet güzel ve başarılı oldu. Mavi rengi de yakıştı ya bence. Hoş durdu yani. Öf öf öf, ateş ediyor. Sol sinyalimiz açık gidiyoruz reisler. Şöyle bir benzinlikte videonun sonuna geliriz artık bizim klasik benzinliğimizde. Bu arabayla da böyle bir yolculuk oldu. Videoda böyle sustuğum zaman canım sıkılıyor ya. Şu an mesela hiçbir aksiyonu yok videonun, fark ettiniz mi? Benim videolarımı izleyenler biliyordur arkadaşlar. Eğer ilk defa izleyen varsa söyleyeyim. Ben videolarda genelde cıvıtırım. Bu videonun başlarında da gördünüz zaten. Makasa girerim, cıvıtırım falan. O aksiyonlara giremediğim zaman canım sıkılır hemen. Hemen sıkılır ama anında ben oynarken sıkılmaya başlarım. Çünkü modlar genelde aynı modlar. Bu Tofaş modunu da biliyordum zaten. Her şeyini biliyordum. Hani farklı bir içerik olması adına bir hikaye uydurdum bu sefer. Araç topluyoruz diye. Bakalım yani inşallah beğenirsiniz. Tabii her arabada yapamıyoruz bunu çünkü her arabada bu kadar modifiye seçeneği olmuyor. Bu modun güzel yanlarından birisi bu kadar eklentiyi bize sunuyor olması. Bu gerçekten gayet güzel bir şey. Şu bulutların güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzel duruyorlar. Geçer miyiz biz bu aradan? Geçer miyiz arkadaşlar? Geçer miyiz arkadaşlar? Geçeriz tabii ki.
20'a gidiyoruz. Low. Şu aradan geçer miyiz arkadaşlar? Şu aradan geçeriz. Burası bayağı açık zaten. Buradan geçemeyen de zaten oyunu bıraksın. Peki bakalım biraz daha. Şuradan geçer miyiz? Şuralardan. Biz oralara gelene kadar o mesafe kalmayacak gibi. Var gibi ya da dur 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 dur. Allahu Ekber. Güzel. Keyifli. Eğlenceli. İşte bunlardan keyif alıyorum mesela. Böyle şeyler olduğu zaman ben oyunu biraz daha zevk alarak oynuyorum. Ama bunlar olmayınca canım sıkılmaya başlıyor. Anında ya, bu kadar çabuk sıkılamaz bir insan. Ama ben sıkılmaya başlıyorum. Neden? Çünkü saat kaç? 15.56, 15.57 oldu. Az kalsın gömüyorduk arkadan. Ucuz yırttık arkadaşlar. Olur böyle şeyler. Ufak hatalar, ufak kazalar atlatılır. Bunlar da gelir, bunlar da geçer. Ağlama, bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Evet, kendi videolarımda şarkı söyleyeyim. Söylüyorum, söylerim. Ama bundan sonra azaltacağım. Yani kendi videolarımda değil, başka videolara konuk olduğumda, başkalarıyla video çektiğimde söylememeye çalışacağım. İnsanlara rahatsızlık vermek istemiyorum. Nasıl makaslar? Güzel makaslar. Geçer mi? Geçer mi? Geçer mi? Geçer mi? Uy! Geçer mi? Buradan da geçer mi sandın? Nararay ray ratararay vurduk. Evet, buraya kadardı bütün maceramız arkadaşlar. Ama fizikler değiştirilmiş modda bence. Ben onu söylüyorum sadece. Şurada sağda benzinlikte videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu arada çok iyi oldu bence ya. Stop lambalarından tutun modifiyesine kadar aşırı güzel olduğunu düşünüyorum ben. Tabii ki de herkesin zevki ve zevkler ve renkler tartışılmaz yani, farklıdır. Beğenmeyenler elbet olacaktır. Arkadaşlar videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı modlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.